Türkiye'nin ve Yunanistan'ın Dışişleri Bakanları toplantıda. Toplantıda tartışabilirler kapalı kapılar ardında ama üslubu içinde. Fakat dışarı çıktığı zaman Yunan Dışişleri Bakanı'nın yaptığına diplomaside acaba ne denir?
Böyle basının önünde benim ülkemi ve milletimi ağır bir şekilde itham ederseniz bunun da cevabını vermek durumundayız. Teşekkür ediyorum.
Türkiye ile Yunanistan arasındaki kritik toplantı dostane başladı, gergin sona erdi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias kabul edilemez ifadeler kullanınca Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da sert çıktı.
Σήμερα συζητήσαμε πολλή ώρα. Συζητήσαμε τις
Biz ikili düzeyde bundan sonra beraber bunu görüşmeye devam edecek miyiz? Böyle kavga etmeye devam edecek miyiz? Bir karar vermeniz lazım. Biz de Türkiye olarak pozisyonumuzu söylediğimiz halde sizin pozisyonunuza göre politika belirleriz.
Yunanistan'la aramızda ipler yine gerildi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesinin ardından ortak basın toplantısı düzenledi.
Var ve siz bunların Türk ismini kullanmasını müsaade etmiyorsunuz Türk azınlığı.
Dendias kabul edilemez ithamlarda bulunmaya başladı. Gerginlik bir anda yükseldi.
Yani sonuçta
Η κυβέρνηση Μητσοτάκη αποδίδει ιδιαίτερη σημασία στο ζήτημα της θρησκευτικής ελευθερίας.
Eğer Türkiye bizim egemenlik haklarımızı ihlal etmeye devam ederse önlem ihtimalleri tekrar gündeme gelecektir.
Αυτό άλλωστε κατοχυρώνεται από το ελληνικό σύνταγμα.
Hem ikili ilişkilerimizi hem de Türkiye'nin AB üyeliğini etkileyen bir durum.
Ο ίδιος ο
Bakan Çavuşoğlu'nun bu sözlere tepkisi sert oldu.
mahkemesi kararı var ve siz bunların Türk ismini kullanmasını...
İki bakan arasında atışma başladı.
Türkiye Cumhuriyeti kendi haklarını özellikle Doğu Akdeniz'de ve Kıbrıs Türk haklarını korumaya muktedirdir ve attığımız adımlar da haklarımızı korumaya yöneliktir. Ya biz bu konularda görüş ayrılığımız var ve bundan sonra bu konuları kendi aramızda görüşme konusunda mutabık kaldığımız halde buraya gelip Türkiye'yi suçlarsanız ben de bunların cevabını vermek durumunda kalırım.
δεσμεύτηκε για το άνοιγμα Ισλαμικού τεμένους στην Αθήνα.
Sanki Doğu Akdeniz'de hiçbir şey olmuyormuş gibi davranamam.
Κάτι που έχει γίνει πράξη τον περασμένο Νοέμβριο και θα κάνουμε τα εγκαίνιά του αμέσως μετά την πανδημία.
Yunanistan'ın görüşleri gayet açık. Türkiye hem Ege'de hem Doğu Akdeniz'de uluslararası deniz hukukuna aykırı davranıyor, ihlallerde bulunuyor.
Dendias'ın konuşması sırasında kurduğu Yunanistan'da Müslüman azınlık var cümlesine de itirazı vardı Bakan Çavuşoğlu'nun.
Ακριβές. Γιατί θεωρούμε ότι η διατήρηση διαύλων επικοινωνίας μεταξύ των δύο γειτονικών κρατών είναι
Türkiye'de biz Rum Ortodoks azınlığı Rum Ortodoks olarak kabul ediyoruz. Ama siz ben Türk'üm diyen Türklere yok sen Türk değilsin, sadece Müslümansın demeniz de ne insanidir ne de uluslararası hukuka uygundur. Bize hep demokrasi dersi, hukuk dersi vermeye çalışıyorsunuz. 3 tane İnsan Hakları, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı var ve siz bunların Türk ismini kullanmasını müsaade etmiyorsunuz Türk azınlığa. Yani sonuçta bunlar sadece Müslümandır. Peki bunlar Rum Müslümanlar mı? Bunlar kendisi ben Türk'üm diyorsa Türktür ve bunu da böyle kabul etmek durumundasınız.
Γιατί θεωρούμε ότι Η διατήρηση διάβλων επικοινωνίας μεταξύ των δύο γειτονικών κρατών είναι απαραίτητη.
Müslüman azınlık ifadesi Lozan Antlaşması'nda yazıyor. Türkiye buna da imza koydu. Bu Türkiye'nin hoşuna gider ya da gitmez ama Lozan Antlaşması yürürlükte.
Πρωταρχικό μέλημα είναι να εδραιώσουμε την ειρηνική συνύπαρξη στη βάση του διεθνούς δικαίου.
Türkiye AB'ye üye olmak istiyorsa Deniz Hukuku Antlaşması'nı da kabul etmeli.
Tabii siz kendinize göre yorumlayabilirsiniz ama Lozan Antlaşması ve diğer anlaşmalarda da mesela silahsızlandırılmış adaların statüsü de var. Bunları da ihmal ediyorsunuz.
Göçmenler konusu da gergin gündemin maddelerinden biri oldu.
Biz göç konusunda insani davrandık ve göç mutabakatını harfiyen uyguladık. Ama Avrupa Birliği bunu uygulamadı. Biz içeride bunları konuştuk. Sizin 4 yılda 80 bin insanı geriye ittiğinizi ve bazı hatta Türkiye üzerinden gitmeyenleri de nasıl denize attığınızı da anlattık. Ama biz bunları basının önünde konuşmadık.
Gerginliğin giderek yükseldiği toplantı yine Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun üçüncü taraflar yerine iki ülke arasında tüm bu meseleleri konuşmaya ve görüş ayrılıklarımızı azaltmaya hazırız mesajıyla sona erdi.
Çözersek yine iki komşu olarak biz çözeriz. Başkalarının bir faydası olmaz. Başkaları ancak silah satar, başka amaçlar güder ama biz meselelerimizi çözebiliriz.
Toplantının ardından Dendias'a bir tepki de AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'ten geldi. Yaptığı sosyal medya paylaşımında kim olursa olsun bir devletin tezleri yalanla ve bağnazlıkla savunulamaz dedi.